Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz.
Bugün oyun konuk oyuncu.
Konuk oyuncu Ezgi ile beraberiz bugün.
Ne yapıyoruz?
<clears throat> Deli Mine kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Ezgi Naz beni aradı ve dedi ki kanka, karar ben çok sıkıldım. Ne yapsak? Ne yapsak acaba dedim ve çıktık yollara.
Kanka dedim bir şeyler bul. Dedi ne bulayım kanka ben neyim dedi. <laughs> Kanka dedim sen yaparsın bir şeyler.
Ve yaptım. <laughs> Ve şu an
Dedi ki kanka dedi yukarılara mı çıksak dedi.
<laughs> ve arkadaşlar gösteriyorum. Şu Pera yazan yere gidiyoruz şu an.
Evet.
Niye gittiğimiz hakkında bir fikrim yok. Bok varmış gibi oraya gidiyoruz.
Neyine fotoğraf çıkacak?
Arkadaşlar. Wow.
Wow.
Lan bu var mı lan?
Ana evin rengine bak.
Oha çok güzel.
Evet.
Ben küçükken o evin sahibi olmak istiyordum. Babacım buradan sana duyurulur, o evi istiyorum.
Lütfen çantamı gösterir misin?
<laughs> Çanta da şey arkadaşlar, Ezgi Naz'ın kamerası. Acaba kimi bulacaksak biz de fotoğraf çekmeye orada.
Oha doğru.
<laughs> Bunu hiç düşünmedim. Salak işte. <laughs> Beynini kullanmayınca benim yanıma gelince. Neyse arkadaşlar, gelişmelerden size haberdar edeceğim. Şimdilik bye. Arkadaşlar yolu hatta geldik.
Yarıladık. Evet.
Bak.
Arabalar geçiyor.
<laughs> Ciddi misin? Neyse arkadaşlar, birazdan video fotoğraflar gelecek zaten. Hadi bay. Evet arkadaşlar. Geldik biz.
Geldik mi?
Bok varmış gibi geldik. Şimdi işte böyle arkadaşlar.
<clears throat> Evet.
Hep bahsettiğimiz şekilde. Şu dayım mı da? Tam da çok kokmayız, ne yapalım?
Ha doğru.
Evet arkadaşlar geldik. Böyle etraf manzara falan filan.
Bayağı güzel, tavsiye ederiz.
Ha, aynen. <laughs> Sizin evleriniz de bir tık uzak gibi arkadaşlar ama yine de şey yapmayın siz.
Yani bizim 5 dakikalık yolumuzdu sonuçta. Arkadaşlar dağa çıktık ya, her taraf çok güzel fotoğraf çekilmelik. Nereye götüreceğimizi sapıttık.
<laughs> Sapıttık. Neyi? <laughs> Telefonu. Gençler.
Burası. Kanka yukarı çıktıkça daha güzel yerler var gibi.
Ezgi yolun sonu bok bir yere de çıkabilir kanka ama.
Kanka çok haklısın, bir dakika.
Yani nasıl desem ki? Yani
Tamam, ben anladım. Yani sikebilirler.
Şu an kendimi Emirhan Kemal ve Mazlum Üçlüsü gibi hissediyorum. Üçüncü dakika. Çünkü onlar da böyle videolar çekiyorlar. Ve onların ihtiyaç vardı. Kola mı içiyorlardı lan? Hey ya, Türk oğlum. Tüh.
Şurada bizi izleyenler umarım bizi izlemiyordur arkadaşlar. Şöyle göstereyim.
Neyse, ne diyeceğimi unuttum gençler. Arkadaşlar bir Ezgi ilk yardım Ezgi. Ezgi ilk yardım. He, bununla. Tampo tampo. Üstüme çal. <laughs> Üstü şey pamuk.
Ezgi düzdürüyor. Oraya mı gideyim? Nereye? Bir yere. Allah'ım. Allah'ım biliyorum. Zaten kalbim artık yerinde yanma dedin. Gitti sevgiye. Şurada varabilir miyiz? Abi siz mafyayla bir bağlantınız var mı? Var abiciğim. Arkadaşım sınıf başkanı. <laughs> Oha kaydım lan. Geçimde bir şey var mı? Yok kanka. Zaten. Arkadaşlar çok eğleniyoruz. Tipini siktiği. Arkadaşlar hava çok soğuk öncelikle. Ve gelen geçen tüm araçlar gözü bizde. Ya niye bize böyle bakıyorlar anlamadım ama. Yani sanki biz garipmişiz gibi <laughs> diyorlar. Biz garibiz öncelikle, onun farkındayız gençler. Çünkü neden garip olmayalım yani? Ne abi ne olalım, kasıntı mı olalım yani? Değil mi iyi diye? Ne yani dağa çıktıysak ne olmuş? Ne olmuş evet? Ne olmuş El Fatih çapkınlık yaptıysa? Arkadaşlar kapanmaya karar verdim. Benim ani kararlar. Oğlum bana kapalı yakışır mı lan? Mükemmel olursun kanka. Vallahi tipini siktiğim bir de mükemmel olursun. Oğlum düşünsenize benim şöyle gezdiğimi falan. Yani senin kapalılıksa bu kadar işte. Bu kadar. Yani sınırları zorlamaya gerek yok. Kesinlikle arkadaşlar öncelikle. Öyle işte arkadaşlar geldik işte böyle hava alıyoruz. İnsanlar, doğa, çevre. Tabii insanlar bize farklı gözle bakıyorlar. Arkadaşlar herkes manitasıyla buralara geliyor ama biz iki dost, iki kardeş. Kaç yıldır birlikteyiz la? <laughs> Kanka.
Karar veremedim. Kaç? Ya matematiğim yetmiyor o yüzden. 10, 4 ilkokul. 4 ortaokul, 4 ortaokul, 4 lise, 4 lise. Onun öncesinde de var. 16 yıldır beraberiz canım kuzenimle. Ben ona bir sigara yakarım işte. Açtı yine. <laughs> Açtı yine. Ne demişler? Ne demişler? Bir şeyler demişler işte gençler ne? Biz de bir de bir video çekek. Hadi. Ben hiç eline
Fotoğraf serüvenimiz burada sona erdi. Aşağı iniyoruz. Aşağı iniyoruz. Bir anda Berat'la bir plan oluşturduk. Yani ben de anlamadım ne olduğunu. Kanka daha da dedim geliyorum demeye başladı. <laughs> Ay burada tutulan bir saniyesi. Öyle oldu işte arkadaşlar. Biz şimdi aşağı iniyoruz. Hadi bay. Ay Berat izliyor. Ay.